Araştırmacı yazar Hamza Yardımcıoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Şimdi hafızamızı bir tazeleyelim. Sizi bir geriye götüreceğim. Bakalım hatırlayacak mısınız? Bize bir yalan söylemişlerdi. Ama çoğu kişi buna inanmıştı. Öyle saçma bir şeydi ki demişlerdi ki aşı olacaksın ama yetmez. O aşının işe yaraması için başkasının da aşı olması lazım. Bu ne ya? Böyle bir saçmalık olur mu? Bana diyor ki aşı ol. Ben aşı oldum diyor. Tamam, bana ne olursan ol ama senin de olman lazım. Ben olmazsam onun aşısı işe yaramayacak. Böyle beyinsizce, ahmakça yalanların söylendiği, ortaya atıldığı bir dönemden geçtik. Ama bu komik bir şey. Eğlenceli de bir şey ama çok üzücü olan bir şey var. Buna inandı insanlar. Milyonlar, milyarlar buna inandı. Bu beyinsizliğe. Hatta Türkiye'de pandeminin ilan edilmesiyle birlikte ne olmuştu? Hemen hatırlayın. Bizde vaka yok diyordu Sağlık Bakanı. Bizde vaka yok. Sürekli böyle açıklamalarda vakayı kabul etmiyor. Dünya Sağlık Örgütü dedi ki pandemi olan ülkelere, vaka olan ülkelere 3 milyar dolar yardım yapacağız. Ertesi gün bizde pandemi patladı. DSÖ küçük terörist. Bu da bunların babası var. Onları da anlatacağım size. Adresler vereceğim. Şimdi bir yalan daha söylüyorlar. Bugün evrilmiş, başka bir yere dönüşmüş ama daha büyük, daha saçma sapan bir şey söylüyorlar. Bakalım buna ne kadar kişi inanacak. İnanıyor da. Birileri diyor ki küresel iklim değişikliğini durduracağız. Hedef koyuyor. Bakın duydunuz mu? Hedefe bakın. Küresel iklim değişikliğini durdurmak. Hangi beyinsiz böyle bir şeye cüret edebilir? Gezegen milyonlarca yıldır iklimi değişiyor. Buzul çağları sona eriyor. Karaların, denizlerin haritaları değişiyor. Nehirlerin yatakları değişiyor. Bugün bakın daha çok eski değil, Osmanlı döneminden kalma taş köprüler var. Ortada su yok. Nehrin esamesi yok. Bizim insan olarak ömürlerimiz kısa olduğu için jeolojik dönemleri böyle uzun süre gözlemleyemiyoruz. Ama bu iklimin değişmediği anlamına gelmiyor ki. Asıl iklim değişmezse, durağan olursa problem var, dünyanın sonu demektir. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama birileri çıkıyor, hedef koyuyor, işte o büyük terörist. O büyük terörist kim biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler Silahlı Terör Örgütü.
Ruanda katliamı bunların nezaretinde gerçekleşti. Srebrenica katliamı bunların nezaretinde gerçekleşti. Bugün Gazze'de yaşanan katliam ve daha sayamadığımız bir sürü. Şimdi böyle bir örgütten insanlığın hayrına bir karar çıkmasını bekleyen var mı aranızda? Olabilir mi böyle bir saçmalık? Bu adamlar 2015 yılında, yani Birleşmiş Milletler'den bahsediyorum, Paris'te toplanıyorlar. Diyorlar ki küresel iklim değişikliği var, bir anlaşma metni düzenleyelim. Dünyayı kurtaracağız ya biz. İşte onlar da dünyanın kurtarıcısı kahramanlar. Yetki istiyorlar. Bütün derdi bu anlaşmanın. Birleşmiş Milletler'in ve onun alt kurumlarının, işte az önce küçük terörist DSÖ dedik ya, onun küçük yavrusu o. Onu dünyanın sağlıkla ilgili yetkilerini verip Dünyanın Sağlık Bakanlığı. Bütün alt kurumların hepsinin bir görevi var. Tamam mı? Bir kabine gibi düşünün uluslararası. Neyse bu 2015 yılında bu anlaşma imzalanıyor ve 2016'da yürürlüğe giriyor. Sonra zaman içerisinde birçok ülke buna katılmaya başlıyor. Bu anlaşmanın altına imza atıyor. Türkiye'de 2022 yılında bu anlaşmaya geçti. Meclisten de geçti, onaylandı. Ama bu uluslararası anlaşma da burada uygulanması için ne olması lazım? Kanunlarının geçmesi lazım, değil mi? Şimdi siz öyle bir kanun düşünün ki sürekli söyleniyor. Diyor ki iklim kanunları gelecek işte. Biz küresel dönüşüme ayak uyduracağız. İklim kanunları geçeceğiz. Kardeşim bunun taslağı yok mu ya? Neyi gizliyorsunuz? Ne halt var o taslağın içerisinde? Niye karşımıza çıkmıyor? Sır gibi saklanan kanun teklifi mi olur? Aynı şey anayasa için de geçerli. Bak oraya da bağlanacak bu konu. Çünkü o iklim kanunları Türkiye'de, diğer ülkelerde de onların da kendi anayasaları bunu uygulamaya engeldir. Çünkü insan hakları ihlalleri var bunların içerisinde. Bakın insanlığımıza göz dikmiş bir yapıdan bahsediyoruz. Sıfır karbon ne demek biliyor musunuz? Sıfır insan demek. Karbon demek hayatın temelidir. İnsanın temelidir. Orada bile aslında şifreyi veriyor. Sıfır karbon, sıfır insan. Bu ne demek biliyor musunuz? Sayı olarak düşünmeyin. Nitelik olarak değil. Nicelik olarak değil, nitelik olarak. İnsanlıktan çıkacaksınız. Artık insan olmayacaksınız. Mülkiyet hakkınız olmayacak. Anlatacağım birazdan. Hepsini açacağım. Böyle bir giriş yapıyorum. Mülkiyet haklarının olmadığı, seyahat özgürlüğünüzün olmadığı, ondan sonra nakit kullanımının yasaklandığı, her şeyin aynı Çin'deki gibi bir gözetim ve denetim altına alındığı distopik bir dünya. İnsanlıktan çıkarılmış, sıfır insan haline dönüştürülmüş bir şeyin şifresidir o. Sıfır karbon. Sonra ilerleyen yıllar içerisinde birçok ülke işte buna katılıyor. 2021 sonuydu. Cumhurbaşkanı bir konuşma yapıyor. Hatta son dönemde böyle sosyal medyada düşmeye başladı o kesit. Bilmiyorum izleyen var mı?
Çoğunuz izlemişsinizdir bence büyük ihtimal. Diyor ki, Paris İklim Anlaşması'ndan bahsediyor. Ondan sonra bunun iklime nasıl faydası olacağını, nasıl kurtaracaklarını falan. Ardından da şunu söylüyor. Diyor ki, yeni küresel dünya düzeninde yerimizi almaya ve ne gerekiyorsa yapmaya kararlıyız diyor. Bak lafa bak. Bak. Sana kim verdi bu talimatı? Paris İklim Anlaşması'na referans veriyorsun değil mi? O zaman Birleşmiş Milletler'den aldım bunu. İyi de kardeşim, senin talimat alacağın yer Birleşmiş Milletler değil. Burası, burası. Millet. Sen millete karşı yükümlüsün. Birleşmiş Milletleri bırak. Bir de diyor ki, ne gerekiyorsa yapmaya kararlıyız. Ha, bize rağmen, halka rağmen. Biz de sana yaptırmamaya kararlıyız. Hadi bakalım. Şimdi o gizli tuttukları anlaşma var ya, kanunlar var ya, şimdi taslak aşamasında daha. Ya biraz insan aklını kullanır ya, bir şeyi gizliyorlarsa, anlatmıyorsa bunun içinde bir iş var. Tepkiler olacak. Ama biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Çünkü Paris İklim Anlaşması'nın Birleşmiş Milletler'e nasıl yetkiler vereceğini, nasıl ulusüstü karar alan ve o kararların da o diğer ülkelerde kanunları olsa bile o kanunların üzerinde hükmü olan kararlar, teknokratik yapılar, yani ne yapıları? Talimat gönderen böyle. İşte küresel kabine dediğimiz sistem bu. Şimdi ben size söylüyorum, bakın lütfen söylediklerimin hepsini iyi dinleyin. Aklınızda böyle not olarak kalsın. Nokta atış böyle şeylerini söyleyeceğim. Bu programın adı SDG'dir, tamam mı? Sustainable Development Goals diyorlar buna İngilizcesi. Samsun, Diyarbakır, Giresun. Bunun içerisinde yayınlanmış hepsi var. Bütün ajandaları var. Ajandanın tarihini de söylüyorum. Bir koydukları hedefi. Bilen var mı? Kaç? Evet, adı da zaten diğer adı da Ajanda 2030. 2030'a kadar sizi sıfırlayacağız diyorlar. İşte büyük sıfırlama aynı zamanda. Büyük reset. Dünya Ekonomik Forumu'nda zaten ilan edilmişti bu. Sizi hepinizi sıfırlayacağız. Mülkiyet haklarınızı elinizden alacak ve iklim kanunu buna paravan olacak. Bakın rezerv alan tartışmaları deprem üzerinden başlatıldı ve neyle devam edecek? İklim kanunlarıyla devam edecek. Sadece rezerv alan mı? Biliyorsunuz değil mi onu?
Rezerv alanı ilan ettiği anda orada eviniz olsa, arsanız, toprağınız olsa çökebiliyor. Bu iklim kanunlarının içerisinde daha önce de konuşuldu. Tarımla ilgili bir sürü yasaklamalar, kısıtlamalar getiriliyor. Tamam mı? Sizin ne üreteceğinize siz kendiniz karar vermeyeceksiniz. Hollanda'yı hatırlayın. İtalya'yı, Almanya'yı, İspanya'yı, buralarda çok büyük protestolar gerçekleşti. Çiftçi protestoları. Çünkü bir sürü çiftliğe el koyuldu. Ve bu yasalar ve iklim bahanesi altında. Çünkü öyle bir şey söylüyor ki bir sorun ortaya koyacaksın önce, ondan sonra çözüm getireceksin. Sorun ne? İklim değişikliğiymiş. Yok ya, sorunmuş. İlk başta da ne diyorlardı biliyor musunuz? 1980'lere gelene kadar küresel soğuma. Tutmadı. Sonra dediler ki küresel ısınma. O da tutmadı. Bu sefer dediler ki biz en iyisi küresel iklim değişikliği diyelim. Soğumayı da yediririz, ısınmayı da yediririz. Ondan sonra bir çözüm merkezi olarak Paris İklim Anlaşması'nı ve onun üst kurullarını, komitelerini koydular. Ondan sonra küresel olağanüstü hal, Global Emergency Platform. Evet, küresel olağanüstü hal platformu diye bir platformu hala oluşturamadılar. İmza toplayamadılar. En son New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir takım itirazlar geldi. Allah'tan takvimleri biraz şaştı ama neyse, hızla o şeye doğru ilerliyorlar. Buraya doğru ilerliyorlar. Ve bunu da dünya ülkelerine bakıyorsunuz, iktidarı da muhalefeti de bunları çanak tutuyor. Bunların etrafında böyle şakşakçı, kukla hükümetler ve kukla muhalefet olarak önümüze çıkıyorlar. Ya siz kimsiniz ya? Ben söyleyeyim size sebebini. Paraları yok çünkü. Borca ihtiyaç, borç para lazım. Sürdüremiyorlar ekonomileri. Bu tamamen dünya ekonomisiyle alakalı bir konu. Dünya ekonomisi sürdürülebilir olmaktan çıktı ve toplumlara refah vaat edemeyen iradeler, hükümetler, otoriteler ne vaat eder biliyor musunuz? Güvenlik vaat eder. Başka türlü iktidarını sürdüremezsin. Ama güvenlik vaat ediyorsan güvensiz bir ortam olması lazım. Öyle değil mi? O zaman hadi bakalım güvensizliği yaratalım. Neymiş o? Gezegenin sonu geliyormuş. İnsan kaynaklı bir de ha. Ama sadece insan değil. Bir şey daha kaynaklıydı. Evet. Duydunuz mu? Bu tarafı duyuyor musunuz? İnek kaynaklı. İneklerin, hayvanların çıkardığı gaz, bak bu da üçüncü saçmalık. Buna da inanan var. Hayvanların çıkardığı gaz dünyanın sonuna getiriyor.
Böyle bir ahmaklığı insanlığa sunuyorlar, önümüze atıyorlar. Maalesef birçok kişi de inanıyor. Ama Allah'tan burada bir kitle görüyorum. Tabii burada olmayan, herkesin gelmesi de mümkün değil yani. Herkes nasıl gelecek? Ama en azından kendisine dayatılana, otoriteye biat etmiyor. Adamdaki kafa şöyle. Büyükler ne diyorsa doğrudur. Öyle şey olur mu ya? Büyükler ne diyorsa doğrudur ne demek biliyor musun? Tanrı'dan başka ilahlar edinmek demektir. Bu tam şirktir. Ve biz onlara diyoruz ki o sahte ilahlarınızla birlikte cehenneme yuvarlanacaksınız. Ama o cehenneme bizi götürmenize izin vermeyeceğiz. Gerekiyorsa defolun gidip tekmeyi basacağız. Sizi yuvarlayacağız o cehennemin dibine. Ama biz sizinle birlikte gelmiyoruz. İki ve en önemlisi nakitsiz toplum. Bunu yıllardır anlatıyorum, bahsediyorum. Ve bize diyorlar ki iklim kanunlarının içerisinde kağıt para ağaçların kesilmesine sebep oluyor, mikropların yayılmasına sebep oluyor. Bakın onu bile getirecekler. Böyle bir saçmalığı bile önümüze getirecekler. Ve o zaman ne olacak biliyor musunuz? İnsanları kontrol etmenin en önemli şartı her şeyi kayıt altına alabiliyor olman lazım. Yani ölçebiliyor olman lazım. Ölçebilirsen yönetebilirsin. Ölçemediğini yönetemezsin. Mutlak bir şekilde ölçmek istiyorsan da nakiti kaldıracaksın. Çünkü nakit kullanım alanında ölçemiyorsunuz. Dolayısıyla kontrol edemiyorlar. İstediğiniz şeyi satın alabilirsiniz. Ama nakit yasaklandığı anda ne olacak biliyor musunuz? Karbon kotaları. Ve diyecekler ki herkesin kotası olacak ha. Her birinizin. Sadece kotanız olmayacak, numaralarınız olacak. İnsan numaraları. Küresel insan numaranız olacak. Hazır olun buna. Ve o numaranız üzerine kayıtlı kotalar olacak, limitler. Sen şu kadar karbon tüketebilirsin. İşte et tüketirsen bilmem şu kadar karbon. İşte arabaya binersen kaç kilometre yol gittin, ne kadar benzin yaktın, şu kadar karbonun gitti. Veya uçağa binersen daha çok karbon gider. Bütün tüketiminle alakalı. Bak senin seyahat özgürlüğünü, beslenmeni, her şeyini bir şey getirdi. Kota getirdi ve sen baktın ki kotam azalıyor.
Hiçbir şey alamayacağım, tüketemeyeceğim. O zaman ne yapacaksın? Otur oturduğun yerde diyecek sana. Pandemi döneminde dediler ya, alıştırmasını yaptılar bunun. O bir denemeydi, bir tatbikattı. Pandemi rezilliği, yani tarif edecek kelime bulamıyorum ya. Yani pandemi dönemi desem böyle az geliyor, içim soğumuyor yani. Pandemi şerefsizliği diyeyim ben ona. Pandemi namussuzluğu, alçaklığı döneminde yaptılar ya. O bunun şeyiydi, tatbikatıydı. Ve işte baktılar insanlar nasıl tepki veriyor. İnsanlar da beyinsiz bir şekilde kabullendiler. Korkutuldular çünkü. Tamam dediler. O zaman biz artık ne istesek yaparız. Bu beyinsizlere ne desek yaptırırız dediler. Kafa bu. Ama bu sefer ikinci round. Ne o? İşte sözde iklim değişikliği, insan kaynaklı ve hayvan kaynaklı iklim değişikliği ve bunun üzerinden gelecek olan iklim kanunları. Şimdi tabii bize de sormayacaklar. Orası da var yani, bu kanun meclise geldiği zaman bize mi soracaklar? Yok. Kendi kafalarına göre bir karar almayı deneyecekler ama biz buna diyeceğiz ki hop dur lan ne yapıyorsun? 1 milyon imza topladık biz bunu. Daha önce getirdiler. Meclise çektirdik. Çektirdik. Yine çektireceğiz, tamam mı? Öyle kafanıza göre millete rağmen milletin özgürlüğünü, ya özgürlüğünü, insanlığını ya. İnsanım lan ben. Kimse benim elimden insanlığımı alamaz. Vermiyorum özgürlüğümü. Vermek isteyen varsa defolsun, versin gitsin. Tamam mı? Daha önce de 1 milyon imza topladık. Tamam mı? Tek başıma değil. Herkes, herkes bu işin içine girdi. Meclisin internet sayfasında baktılar ki ne oluyordu? 1 milyon insan ya bu. Bir de sadece düşün yani şeyde, sosyal medyada, dijital medyada bu daha da yayıldığı zaman milyonla kalır mı? Orada böyle bir korktular, tamam mı? Bir afalladılar. Beyinleri böyle bir sallandı. Biraz bekleyelim dediler. Hala bekletiyorlar. İşte biz bu tepkimizi koymasak bugün yaparlar. Bugün tepemize binerler. Ve ne olur biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu bu namussuz adi şerefsizlerin eline verirler.
Veremeyecekler.
İşte o yüzden yeni dünya düzenindeki şeyi de söyleyeyim ben size. Modeli söyleyeyim. Şehir devletleri modeli. Böyle ulus devletler falan bitiyor. Site devletleri işte anayasada bunun karşısında en büyük engellerden bir tanesi. Hikayenin özü budur. Tamam mı? Birleşmiş Milletler Terör Örgütü'nün Türkiye üzerindeki ayağını biz yaşıyoruz. Dünyada da bir sürü şey yapıyor ama böyle bir uyanış var. Bütün dünya ülkelerinde. Baksanıza ulusal medyadan kim var ya Allah aşkına? Var mı burada ulusal medya? TRT! Neredesin TRT? Al sana haber!
Neyse ben daha fazla uzatmayayım. İyice ağzımı bozmayayım, sinirlendim. Teşekkür ediyorum herkese. Aklınızı kullanın. Aklınızı. Kimsenin aklıyla, beyniyle düşünmeyin. Tamam mı? Kimsenin gazına da gelmeyin. Kimseye de inanmayın, bana da inanmayın. Tamam mı? Bu adam bir şey söylüyor. Bir şey söylüyor, düşünün. Aklınızı kullanın. Öyle kararlarınızı verin. Çünkü yalan söylüyorlar. Çünkü şu anda yalan dünyasında yaşıyoruz. Herkese teşekkür ederim. Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz Hamza Bey'e, sağ olun.